Nasıl güveneceğim ben bundan sonra sana? Hani birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık?
Canım onlar da anladılar kabahatlerini. Varmayın üstlerine. Yapmazlar bir daha.
Hadi artık gidelim. Yeter. Sersefil oldu sokaklarda hadi.
Yürü, daha bitmedi, yürü.
Hiç mi aklına gelmez kardeşim bunların anası babası nerede diye sormak?
Amirim, eğer bizim yapacağımız bir şey yoksa gidebilir miyiz?
Aslında ifade falan almak lazım ama çocuk zaten hasta. Yormayalım.
Sağ olun. Ya sizi de yine uğraştırdık, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Peki ne yapsaydı Mehmetcan?
Ay ne bileyim ne yapsaydı kızım. Ama seni alıp 2 günlük yola kaçırmak ne demek?
O beni kaçırmadı. Ben kendi isteğimle gittim.
Peki giderken benim ne hale düşeceğim, ne kadar üzüleceğim geldi mi aklına?
Peki sen taşınmaya karar verince benim ne kadar üzüleceğim geldi mi aklına?
Kuzum.
Lan oğlum canınız bir yere gitmek istiyorsa söylerseniz nereye gitmek istiyorsa oraya götürürüz biz sizi.
Aynen öyle oğlum. Yani artık şöyle izinsiz, habersiz yapma ne olur.
Merak ettiğinizi biliyorum.
Evet, çok merak ettik.
Çok merak ettiniz. Tamam. Ama ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Lan ajan daha ne yapacaksın?
Ben hasta mıyım? Hastayım. Benim için elinizden geleni yaptığınızı biliyorum. Ama yine de her şey olabilir değil mi?
O nasıl söz ya? Söylenir mi öyle şey? Allah Allah.
Belki iyileşeceğim.
Ne demek belki oğlum? Belki ne demek?
Belki iyileşmeyeceğim. Ne kadar yaşayacağım belli değil.
Mehmetcan, anneciğim söyleme böyle şeyler. Niye böyle şeyler söylüyorsun bir tanem?
Ben sadece kalan zamanımda Derya yanımda olmasını istedim.
O yüzden mi aldın kızı Urfa'ya kaçırmaya kalktın?
Başka bir yer gelmedi ki aklıma. Ben ne yapayım? Sadece biz birbirimizi çok sevdiğimizi göstermek istedim. Ayrılmak istemediğimizi görünce belki Başak ablayla konuşursunuz taşınma dersiniz diye. Ben kötü bir şey yapmak istemedim ki. Affedersiniz.
Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin sevgili.